Ankara'dan merhaba. Stüdyo Recap ekibi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz dokuzuncu olağan kurultayını takip ediyoruz. Bugün kurultayda üçüncü gün. İlk gün C H P programını baştan aşağı yeniledi. on yedi yıllık parti programı değişti ve yeni başlıklar eklendi. Güçlü yurttaşlık tanımı kapsamında eşit yurttaşlık vurgusu yapıldı. Ve ikinci gün, yani dün C H P Genel Başkanlığı seçimi vardı. Özgür Özel bu seçimde tek adaydı. Oyunu arttırarak ve C H P tarihinde bir rekor oya imza atarak yeniden genel başkan seçildi. Geçerli oyların tamamı olan bin üç yüz otuz üç oy aldı Özgür Özel ve geleneksel olduğu üzere genel başkan sıfatıyla bugünkü parti meclisi seçimi içinde bir anahtar listeyi delegasyona sundu. Şu anda parti meclisi seçimi arkamızda gördüğünüz salonda başladı oylanmaya. Delegeler oylarını kullanıyor. Parti meclisi C H P'nin en üst yönetim organı ve buradan Özgür Özel birlikte çalışacağı A takımı olarak da adlandırabileceğimiz Merkez Yürütme Kurulu'nu seçiyor. İşte bunun detaylarını Stüdyo Recap ekip arkadaşım Ceren Bayar'la birlikte konuşmak istiyoruz. Ceren, öncelikle bir parti meclisinde sayısal değişiklik oldu. altmış kişiden seksen kişiye yükseldi ve bu çerçevede de bir yeni anahtar liste gördük bugün. Bu anahtar listeye baktığımızda geneli itibariyle neler dikkat çekti? Gidenleriyle, gelenleriyle Özgür Özel kimlerle çalışmak istiyor?
Ee, bence e, şuna bakmak lazım. Özgür Özel, sen az önce belirttin. Oyunu oy katarak bugüne kadar geldi. İki yılda dört kurultay sekiz yüz küsür oydan bin üç yüz otuz üç oya taşıdı. Bu gücü de anahtar listesine yansıttığını söyleyebiliriz. Ee, seninle programından önce de konuşmuştuk. Anahtar liste delinir mi, delinmez mi? Yani dışarıdan Özgür Özel'in listesinde olmayan bir isim girer mi, girmez mi? Ama iki gündür, bugün üçüncü gün bizim edindiğimiz izlenim şu ki Özgür Özel oy karşılığı olarak aldığı bu gücün karşılığını anahtar listesine de alınacak. Yani eğer delinirse çok büyük bir sürpriz olur ya da belki de bir en fazla iki isim delebilir bu listeyi. Özgür Özel güven tazeledi. E, parti örgütleri üzerindeki etkisini de göstermiş oldu. Dünkü oylama bunu gösterdi. Listeye baktığımız zaman bu bugüne gelmeden önce e, C H P Genel Merkezi ve Özgür Özel üzerindeki İmamoğlu'nun etkisi a, acaba azalacak mı? İmamoğlu biraz daha arka planda mı kalacak gibi söylentiler özellikle de iktidara yakın bazı yayın organlarında konuşulmaya başlanmıştı ama benim gördüğüm kadarıyla bir e, ortak liste, İmamoğlu'na yakın mesai yapmış pek çok isim de Bu listede bulunuyor. Kimler var? Örneğin e, Serkan Özcan var. İmam, İstanbul Büyükşehir Belediyesi danışmanlarından ekonomi konusunda uzman bir isim. Gene bir dönem İmamoğlu'na, e, İmamoğlu ile birlikte çalışan Emine Uçak Erdoğan zaten parti meclisi listesindeydi. Bu dönemde parti meclisi listesinde. Baki Aydöner var. E, yani biraz İmamoğlu Özel ortak listesi gibi gördüm ben.
Kıymetli delege olmayan yol arkadaşlarım,
Sen ne dersin?
Ben de öyle görüyorum.
lütfen alandan uzaklaşalım ve delegelerimizin rahat oy kullanmasını sağlayalım.
Her şeyden önce bu kurultay öncesinde Özgür Özel ile Ekrem İmamoğlu'nun yoldaşlığının e, tırnak içerisinde kendi ifadeleriyle yoldaşlık hukuku ve kardeşlik hukukunun zedeleneceği, Özgür Özel'in artık bundan sonra tek başına bir yola gireceği yönünde iddialar vardı, söylenceler vardı.
Kıymetli delege olmayan arkadaşlarım, lütfen alandan uzaklaşıp delege arkadaşlarımızın rahat oy kullanmasını sağlayalım.
Özgür Özel bu anahtar listesiyle hayır biz halen Ekrem İmamoğlu ile birlikte bir yol yürüyoruz diyor. Aynı zamanda ilk genel başkan seçildiği C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayında olduğu gibi e, bu listenin de biz Ekrem İmamoğlu ile ortaklaşarak hazırlanıldığı izlenimini edindik.
Yıldız, dünkü e, kurultay konuşmasında da ki kurultay konuşmaları çok önemlidir. Özgür Özel'in şöyle bir ifadesi olmuştu, onu da hatırlatalım izleyicilerimize. A planımızda, B planımızda, Z planımızda Cumhurbaşkanlığı adaylığı için Ekrem İmamoğlu dedi. Ve burada yaklaşık on on beş dakikalık bir İmamoğlu'nun konuşmasını, yapay zeka ile hazırlanan konuşmasını da izledik. Bu da bir işaretti galiba.
Evet, yani kurultay açılışlarında aslında sadece biz genel başkan konuşmalarını görürüz. Ama kuşkusuz Cumhurbaşkanı adayı sıfatı çok önemli bir sıfat ve burada dediğin gibi öncelik Ekrem İmamoğlu'nun yapay zeka ile hazırlanmış bir konuşmasıydı. Ardından Özgür Özel kürsüdeydi ve listede de örneğin Yüksek de, e, Disiplin Kurulu'nda, yani kısa adıyla Y D K'da Turan Taşkın'ı görüyoruz, İmamoğlu'nun avukatı. Yine İstanbul Teşkilatı'ndan Gökhan Zeybek gibi geçmişte de İmamoğlu'na yakın olarak kabul edilen isimlerin yine listede korunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla iddia edildiği gibi, özellikle iktidar medyasınca da köpürtüldüğü gibi bu kurultayla birlikte Özgür Özel ayrı bir yola çıkıyor noktasında bir parti yönetimi yok. Bugün itibariyle biz burada tabii artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin pazartesi günü itibariyle hangi kadrolarla yönetilecek olacağını anlatmış oluyoruz. Bu kadroların bir başka özelliği de eğer yeniden bir olağanüstülük olmazsa C H P'yi gelecek Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerine taşıyacak kadro olması. Çünkü artık normal koşullarda bir başka olağan kurultay takvimi seçim sonrasına kalacak görünüyor. Bu çerçevede de konuştuğumuz gerçeklik C H P'nin seçimlere gidecek kadrosu.
Dolayısıyla da kimlerin olduğu çok önemli. C H P hangi alanlara önem veriyor, hangi konuda daha çok çalışması gerektiğini düşünüyor. Burada da benim dikkatimi çeken, buraya da notlarımızı aldık. Ekonomi kadrolarının çok güçlendiğini görüyoruz.
Çünkü ekonomi konusunda bir sıkıntı olduğunu, sokağın gerçek sorununun aslında ekonomi, yoksulluk, işsizlik olduğunu Özgür Özel de kurmayları da hep söylüyordu. Orayı biraz güçlendirmiş gibi gözüküyorlar. Örneğin ekonomist yazar, kamuoyunun da kısmen tanıdığı Güldem Atabay, Ozan Bingöl vergi uzmanı, vergi konusunda çok da yelpazenin solundan bakan bir isim. Bu anlamıyla e, sunacağı katkı önemli. TÜRMOB önceki Genel Başkanı Emre Kartoğlu gibi isimler. C V'si son derece dikkat çekici olan, işte Dünya Bankası'ndan Koç Holding'e kadar pek çok yerde emek vermiş bir isim. E, Oya Ünlü Kızıl gene e, Özgür Özel'in ekonomi kurmayları arasında yer alacak.
Kıymetli arkadaşlar, on dört nolu sandığın önünde bir yol arkadaşımız gözlüğünü düşürmüş.
Dolayısıyla ekonomi öncelikli, e, önceliklerinden birinin ekonomi olduğunu söyleyebiliriz bana kalırsa.
Bulan olursa divan masasına getirmesini rica ediyoruz.
Ee, İlave edelim, yine Gelecek Partisi'nden kurucu iki isim görüyoruz. Kerim Rota ve Serkan Özcan, ama Serkan Özcan'ın bir başka özelliği var. Kendisi aynı zamanda İmamoğlu'nun danışman kadrosundaydı. Kerim Rota da çok uzun zaman önce Gelecek Partisi'nden yolunu ayırdı. Ee, onlar da e, dikkat çeken ekonomistler. Tabii bu noktada şunu söylemek lazım. Sağdan gelenler boyutu da var listede.
Evet, tam, tam Gelecek Partisi'nden iki ismi saydın, onun için notun bu kısmına geldim. Kerim Rota e, ve Serkan Özcan Gelecek Partisi'nin kurucularından. Evet, ayrıldılar Gelecek Partisi'nden ve bir süredir C H P ile İmamoğlu ile birlikte yol yürüyorlar. Bu sefer başka isimler de var. Milletvekili olup siyasi yelpazenin sağında, sağındayken Cumhuriyet Halk Partisi'ne transfer olan iki isim. Evrim Rızvanoğlu e, ve Salih Uzun. Biri Demokrat Parti'den, biri de Deva Partisi'nden geldi. Bu transferlerin e, C H P'nin parti meclisinde olması sence ne anlama geliyor?
Burada tabii bunu daha önceden e, konuştuğumuzda, sorguladığımızda, çünkü bu isimler özellikle Salih Uzun ve Evrim Rızvanoğlu bizim için sürpriz değil. Çünkü günlerdir bekliyorduk listede olmalarını. Bu isimlerin parti yönetiminde olması Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti konumuyla açıklanıyor. Çünkü artık C H P'nin yüzde yirmi ve yüzde yirmi beş aralığındaki bir oy sıkışması yaşamadığı, oyunu yükselttiği, dolayısıyla merkezdeki insanların da partisi olduğu, bu çerçevede de merkezdeki seçmenden oy alırken onlara da parti yönetiminde temsiliyet hakkı verdiğini söyleyebiliriz. Salih Uzun tabii merkez sağ siyasetin çok yakından uzun yıllardır tanıdığı bir isim. O Demokrat Partiliydi. Evrim Rızvanoğlu ise siyasete girişi Deva Partisi ile oldu. Ancak Deva Partisi'nin liberal e, açık kanadından olduğunu söylemek mümkün. Çünkü Deva Partisi'nin kurucu kadrolarında eski AK Partililer de çok ağırlıklı bir yer tutmuştu. Ama Evrim Rızvanoğlu öyle bir isim değil.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok da uzak olmayan bir siyasetçi, evet.
Evet, evet. O bağlamda şimdi bunları bu listede görüyoruz. Ekonomi kadrosunu söyledik. E, hukuk kadrosu var. Orada kimleri görüyoruz?
Ben hukuk, ekonomi kadar ya da ekonomiden sonra ikinci sırada hukuk ve adaleti önemsediklerini gözlemliyorum. Çünkü hem zaten Cumhuriyet Halk Partisi çok yoğun bir e, yargı baskısı altında devam eden çok fazla dava var ve Türkiye'de yargı bağımsızlığının olmadığını yüksek sesle söylüyorlar. Bunu yaşıyorlar da. Dolayısıyla hukuk kadrolarını güçlendirmekle doğru bir tercih yapmış olabilirler. Bir de tabii seçime gidiyoruz ama e, belki de bir anayasa değişikliğiyle karşılaşacağız. Bir anayasa değişikliği referandumu, anayasa daha yüksek sesle tartışılmaya başlanacak. Bu anlamda da e, yeni katkılar var parti meclisi listesinde. Örneğin Profesör Doktor Şule Özsoy Boyunsuz, Türkiye'nin önde gelen anayasa hukukçularından bir tanesi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Özgür Özel'in kurmay kadrosunda parti meclisinde olacak. E, gene İlhan Cihaner e, önemli hukukçulardan ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne siyaset yapmış. Üstelik de yıllar boyunca mevcut genel merkeze muhalif bir isim olarak tanınmış. E, sözü varsa sakınmayan, yeri geldiğinde C H P Genel Başkanı, mevcut Genel Başkanı Özgür Özel'i de eleştiren, siyasi yelpazenin bu kez solundan e, bir isim. Gene bir önceki dönem, Özgür Özel'den önceki dönem Kılıçdaroğlu'nun genel başkan yardımcılığını yapmış ama hukukçu kimliğiyle ön plana çıkan Zeynel Emre de bu listede. Dolayısıyla hukuk ve adalet alanında da bir önem verdiklerini görüyoruz. Ama galiba Yıldız, bunu da sana sorayım. Kılıçdaroğlu ile beraber mesai yapmış, hafızamızda en çok yer edinen ve bugün Özgür Özel'in listesinde olan tek isim mi Zeynel Emre? Bir hafıza yoklarsan.
Öyle görünüyor. Yani biz bu listede tabii parti içi muhalefet olarak artık adlandırdığımız Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın kadrolar listede olacak mı olmayacak mı diye baktığımızda otuz sekizinci olağan kurultayda Özgür Özel'in anahtar listesini delen isimler vardı. Örneğin Ali Haydar Hakverdi, örneğin Semra Dinçer gibi isimler. Bunlar e, Özgür Özel'in listesini delerek P M'ye girmişlerdi. Bunun sayısı o dönemde en az sekiz kişi olarak not etmiştik. Ancak şimdi bu listede e, parti içi muhalefeti de göremiyoruz. Bunu da e, söyleyelim. Oysa son bir haftadır özellikle Ankara kulislerinde başta Oğuz Kağan Salıcı olmak üzere parti içi muhalefet cephesinden isimlerle pazarlık müzakere yapıldığı söylenmişti. Ancak öyle görünüyor ki burada bir sonuç alınamamış. Yine bir kulis iddiasını da aktaralım. Şöyle bir kulis var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisine e, parti meclisi teklifi geldi Özgür Özel yönetiminden. P M'ye girmeyi düşünüyoruz diye mesaj ileten bazı isimlere ise P M listesinde olursanız bir daha benimle görüşmeyin gibi bir sert tepki verdiği iddiası da var.
Yani Özgür Özel bir zeytin dalı uzatmış aslında ama Kılıçdaroğlu'ndan veto mu yemiş, doğru mu anlıyorum?
Böyle yorumlanabilir açıkçası ama tabii yani bunlar e, arka plan bilgiler, kulis bilgileri. E, taraflar bunu açıkça ifade etmediler ama bu parti içi muhalefetin hiç olmaması dikkat çekici bu listede.
Ben de burada bir kulis bilgisi, kulis yorumu aktarabilirim aslında Yıldız. Parti içi muhalefetin hiç olmaması iki şekilde yorumlanıyor. Bir, E, siyasal demokrasi açısından bir zayıflık parti içi muhalefetin olmaması, ama bir de şöyle yorumlayanlar var. Daha çok Özgür Özel'e yakın isimler tarafından yapılıyor bu yorum. Biz artık iktidara yürüyoruz. Bir virajdayız. Çok kritik bir dönemeçteyiz ve tamamen bütünleşerek gitmemiz gerek. Artık parti içi tartışmaların hepsini bir tarafa bırakıp işte biraz önce konuştuğumuz hukuk, adalet, ekonomi, bunlara odaklanmamız lazım. Kavgasız bir dönem geçirmemiz lazım. Bu anlamıyla da bu tercih yapılmış olabilir yorumu e, yapılıyor. Zamanımız az kaldı. Ben senden dış politika kadrolarını yorumlamanı isteyeyim. Senin uzmanlık alanın.
Tabii orada şimdi Büyükelçi Ömer Kaya Türkmen'i görüyoruz. Yine daha önce olağanüstü kurultay kapsamında İlhan Uzgel'in yerine, akademisyen İlhan Uzgel'in yerine aldığı Namık Tan ismini yine koruduğunu görüyoruz Özgür Özel'in. Bunun yanı sıra bir de bir siyaset bilimci geliyor, Profesör Doktor Barış Övgün. Barış Övgün Hoca'dan çok övgüyle söz edildi ve kendisinin özellikle devlet dönüşümü çalışan bir isim olduğunda altı çizildi. Yani nasıl anayasa hukukçuları varsa devlet dönüşümünü çalışan bir siyaset bilimci de giriyor işin içine. Bu da enteresan çünkü belki karşımıza gelecek anayasa referandumunda tekrar rejimin dönüşümüyle ilgili boyutlar olabilir. Bu anlamda da C H P parti yönetimine hazırlıklı bir ismin girdiğini görüyoruz. Bir de milletvekilleri arasında yıllardır hep tartışılır, hiç veteriner bir isim yok. Bu da bir dipnot olsun.
Evet.
Türkiye Veteriner Birliği'nin daha önceki dönem başkanlarından Murat Arslan giriyor. Veteriner hekimler açısından e, sağlıkçılar var, doktorlar var zaten listede. Böyle bir ekleme de yapılmış.
E tabii Kürt sorunu, o, o konuda da aslında Özgür Özel'in dün verdiği mesajlar önemliydi. Türkiye'de devam eden çok önemli bir süreç var. Bu anlamıyla e, bu kadroyu, bu alanda çalışan kadroları güçlendireceği beklentisi vardı. Ama bu beklenti pek karşılık bulmamış gibi gözüküyor listede. Zaten uzun yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bu meseleye kafa yoran bir isim Sezgin Tanrıkulu. Gene bu kez de parti meclisinde gene, gene bu konuda çalışmalar yapan Emine Uçak Erdoğan parti meclisinde, ama yeni bir isim eklenmemiş gözüküyor. Parti programının bu anlamıyla güçlendirildiğini biliyoruz. Ama başka ne gibi yenilikler, değişiklikler olacak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konudaki siyasetinde, bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz herhalde Yıldız.
Evet, öyle görünüyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi yeni dönemine seksen kişilik bir parti meclisiyle hazırlanmış. Şunu da unutmayalım, parti meclisinin yanı sıra aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi kapsamında bir gölge kabinesi de yine olacak C H P'nin. C H P kurultayından aktaracaklarımız bu şekilde. Hafta içerisinde de detaylı haberlerimizi, analizlerimizi bültenlerimizde ve haberlerimizde görebilirsiniz. Teşekkürler.